And here we go.
S Sport ekranlarından mutlu geceler sevgili basketbol severler.
It's the Minnesota Timberwolves.
N B A playofflarında artık konferans finalleri zamanı ve perdeyi Batı yakasında Batı Konferansı final serisi ilk maçıyla Oklahoma City Thunder Minnesota Timberwolves maçıyla açacağız.
Minnesota top kaybı yapmazsa, topun kıymetini bilip iyi şut atarsa O K C karşısında avantajı ele geçirebilir ama O K C'ye eğer top kapma fırsatı verirlerse işler değişir.
Batı finalinde ilk isabet McDaniels'tan geldi. Onu ciddi anlamda risk etti Thunder savunması ve ilk pozisyonda cezayı kesti McDaniels. McDaniels yine bir tane de orta mesafe verdiler. Bunu da isabete çevirdi McDaniels. Edwards. Holmgren karşısında Anthony Edwards çekti ayağını geriye, üç sayılık atış. Edwards isabetli. Rüzgar gibi girdi Minnesota. Gilgeous-Alexander yine saldırdı. Tam zamanında Hartenstein smaçlıyor. Edwards dönmek istedi, top kaybını yaptı. Jalen Williams orada. Williams getiriyor, aldı teması. Williams'a blok geldi.
Ho!
Anthony Edwards.
Harika yetişti.
Randle üçlük. Randle bir isabet daha.
Alanı verdi burada Hartenstein ona. Randle değerlendirdi. Harika bir playoff geçiriyor.
Gerçekten de öyle. Lakers serisiyle başladı. Warriors serisiyle perçinlendi. S G A'de çembere çok zarif gitti, güzel bitirdi. Randle bu kez de Williams sırtında yine güç kullanmak istedi ama Hartenstein'dan çok ölçülü bir yardım geldi. Cason Wallace havaya, Hartenstein'a.
Harika pas Cason Wallace'tan ama tabii ki savunmayla başladı iş. Thunder'da her şey savunmayla başlıyor. Hartenstein harika şekilde tuzağa düşürdü Randle'ı.
Naz Reid salonda havaya girdi bu isabetle birlikte. McDaniels'tan dışarıya Randle'a. Randle üçlük. Randle başarılı. Bir tane daha.
Muazzam.
Gilgeous-Alexander buldu şutunu ve isabeti. Yine Cason Wallace karşısında Anthony Edwards'ı. Aldı perdeyi. Ondan dışarıya McDaniels'a. McDaniels'tan bir top kaybı daha. Williams getiriyor şimdi. Çok süratli Williams. Herkesten çok önde.
Minnesota ateşle oynuyor. Minnesota'nın altıncı top kaybı. İnanabiliyor musunuz? altı top kaybı oldular bile şu anda.
Yani Chris Finch ne dediyse tersi oldu en azından o alanda. Naz Reid fiziksel avantajını kullanma niyetinde. Pas Donte DiVincenzo'ya. Bomboş. Donte DiVincenzo. Gilgeous-Alexander yine ondan dışarıya alır almaz. Isaiah Joe. Bu çok kritikti Thunder adına.
Bu yüzden sahada zaten Isaiah Joe. Aslında savunmada biraz hedefleniyor Minnesota tarafından ama hücumda diğer O K C'lerin getiremediği bir şeyi, dış şutu getirebileceği için sahada.
Edwards.
Nickeil Alexander-Walker. Perde Edwards'tan. Yeniden Edwards. Ondan Alexander Walker'a. Onun üçlüğü içinden çıktı ama işte Jaylen Clark orada. Jalen Williams. Yüksek perde bu kez yine Hartenstein'a. Isaiah Hartenstein ikinci kez yaptı bunu. Mike Conley ondan yine Randle'a. Tepeden üçlük. Randle bir üçlük daha. Üçüncü üçlük isabeti maçın henüz başı diyebileceğimiz bir noktada. Blok geldi Rudy Gobert'den, hücum sürecek. Caruso üçlük. Caruso isabetli.
Bunları da atıyor işte.
Nickeil Alexander-Walker karşılık ondan gelmedi. Rebound mücadelesinde top Minnesota'da. Bir tane daha mı? Evet öyle.
Randle!
Evet öyle Julius Randle. İnanılmaz açtı Batı finalini de.
Dördüncü üçlü.
Julius Randle bıraktığı yerden devam ediyor. Bu playoff'ta onu gerçekten durdurana aşk olsun ama Hartenstein da saymayı sürdürüyor. DiVincenzo. Perdenin aksiyonuna gitti. Ondan dışarıya. Yine bomboş üçlük. Alexander Walker bir tane daha üçlük geldi Minnesota'dan. Tam biraz ritim mi kaybediyorlar derken arka arkaya üçlüklerle molayı aldırdılar Thunder'a. Wiggins yüklendi. Wiggins'in basketi, Rudy Gobert üçüncü faul riskini alamadı orada. Randle yine Wiggins sırtında. Randle dönerek atışı Julius Randle.
Ne top oynuyor.
Dışarıdan başladı, içeriden orta mesafeden de devam ediyor sokmaya.
Yani Gobert'in uzunluğu rahatsız etti şu an ona.
Bir tane daha gönderdi Julius Randle.
Stephen Curry mi bu? Stephen Curry mi?
El koydu maçın ilk yarısına hem de bu gülümsemeyle. Julius Randle on sekiz sayı beş üçlük. Gobert karşısında hemen hücum etti Holmgren. Dönerek atışı isabetli. Naz Reid. Reid döndü köşeyi. Gobert'e pas. Rudy Gobert smaçlıyor. Yine S G A bu kez iki yıldızın karşı karşıya geldi. Cason Wallace bomboş kaldı, cezayı kesiyor. Edwards üçlüyü gönderdi. Edwards isabetli. S G A yine McDaniels karşısında yüklendi. Gilgeous-Alexander'a blok geldi McDaniels'tan.
İnanılmaz savunma.
Hızlı getiriyor Thunder S G A ile. Gilgeous-Alexander pot altına Williams'a. Ondan fake ve bitirdi Williams. Jalen Williams'ın üçlüğünde isabet var. Farkı bire kadar indirdi Thunder. Yine hızlı başladı aksiyona. Kendi noktalarından birine gitti. Ondan Holmgren'a pas. Chet Holmgren'ın basketiyle Thunder önde.
Ya sağ hook atışı çok gördüğümüz bir hareketi değil buralarda. Playoff'ta özellikle çok gösteremedi. Önemli bir basket Holmgren'den.
Sadece ikinci basketi Mike Conley karşılık veriyor. Minnesota yeniden öne geçti.
Isaiah Joe'dan Hartenstein'a. Rudy Gobert el gösterdi ama Hartenstein bugün bunları otomatik attı. Edwards. Gobert'den aldı perdeyi, üç sayılık atışına gitti ve isabeti buldu. Anthony Edwards.
Basit oynuyor Minnesota. Öyle de oynamak zorundalar bu seride.
Jalen Williams peşinde. Edwards zorladı. Ondan Mike Conley. üç sayılık atış. Mike Conley!
Yine üçlük, yine üçlük.
Eski tüfek ikinci yarıda patladı. Mike Conley Thunder'ı molaya gönderdi.
Yani bambaşka devirlerde oynuyorlar şu anda basketbolu. Minnesota biraz Boston Celtics gibi oynuyor. Öyle de oynamak zorundalar.
Jalen Williams. O da soluna doğru gitti. Şutunu buldu. Jalen Williams'la mola dönüşünde farkı ikiye indiriyor Thunder. Randle karşısında Jalen Williams. Top hala onda yükleniyor. Jalen Williams beraberliği getirdi maça. Gilgeous-Alexander. Sağına doğru gitti bu kez. Gilgeous-Alexander zor atışta isabet var. Chris Finch'i de parkeye gönderdi.
Evet, kuzen kuzene bunu yapar mı? Yapar. Nickeil Alexander-Walker tutuyordu burada Shai Gilgeous-Alexander'ı. Ve elli gün arayla doğan, çocukluktan beri beraber basketbol oynayan ikiliden M V P adayı olan burada üstünlüğü kurdu. Biraz böyle bir Vince Carter, Tracy McGrady havası var tabii ki. Daha farklı statüde oyuncular olsalar da.
Yine çok güzel sıyrıldı. Gilgeous-Alexander bitiremedi ama kendi reboundu ve basketi geldi. Gilgeous-Alexander. Jalen Williams ilk anda kullanmadı, yine bastı gaza. Jalen Williams çok kararlı.
Müthiş, müthiş.
Üçüncü çeyrekte bambaşka bir oyuncu olarak ama aslında olduğu oyuncu olarak döndü resmen.
Hem savunmalar çok sağlam hem de eller titriyor çift tarafta.
Edwards yükleniyor. Edwards koridoru buldu. Basketi çıkarttı. Minnesota adına seriyi bitiren isim Anthony Edwards. Cason Wallace topa doğru geldi. DiVincenzo üstünde. Wallace'tan Caruso'ya. Ondan eksi Holmgren yeniden Williams'a.
Kim atacak?
Williams attı. Williams isabeti buldu. İki yıl Alexander Walker orada çok güzel fake'ten sonra atışında isabeti bulamadı. Şimdi Kenrich Williams. Bir de üçlük geldi. Kenrich Williams!
Ho!
Önce içeriden sonra dışarıdan Kenrich Williams bir de üçlük isabeti.
Sessiz kahramanlardan biri bugün. Konferans finalinde bir anda Kenrich Williams'ı sahaya attı ve Williams muazzam oynuyor.
Gilgeous-Alexander yine kendi noktasına gitti. Yine aynı sonucu aldı. Farkı çift haneye çıkarttı. Naz Reid. DiVincenzo üçlük. DiVincenzo. Kritik isabet Minnesota'da.
Sonunda biri attı.
Donte DiVincenzo.
Yani DiVincenzo dokuzda iki, Nickeil Alexander-Walker dokuzda bir. Toplamda on sekizde üç bu iki oyuncu.
Yine Gilgeous-Alexander aldı teması, basketbol. Shai Gilgeous-Alexander şimdi M V P sesleri altında çizgide olacak. Wiggins karşısında fizikselliğini kullanmak istiyor. Randle'dan dışarıya çok iyi pas. McDaniels bu da kaçtı. Naz Reid geldi. Naz Reid boşluk arıyor. Naz Reid'e blok geldi. Naz Reid'den dışarıya. Şimdi üçlük. DiVincenzo.
Jalen Williams'tan Wallace'a, DiVincenzo yerde, Holmgren karşılık verdi. Edwards'tan yoksun biçimde bu dakikalarda parkedeler. Randle, Caruso karşısında Randle'dan bir basket daha.
Onu özledi Minnesota ve daha fazla kullanmaları gerekiyor. Randle'la daha fazla potaya bakması gerekiyor.
Sadece yirmi ikinci sayısı maça çok hızlı bir on sekiz sayıyla başladıktan sonra. Jalen Williams atağının kıyısından döndü, ondan dışarıya. Caruso'dan üçlük. Tepeden Caruso.
Bunlar çok kritik.
DiVincenzo yükleniyor. Donte DiVincenzo bloğa gitti resmen. Sonrasında faul var. Chet Holmgren durduruyor. DiVincenzo faul yapıyor akabinde. Donte DiVincenzo. Edwards'ın dört faul olduğunu hatırlatalım. Riskli pas geçti. Naz Reid yüklendi. Yani pas geçtikten sonrası herhalde olacak gibiydi zaten. Neredeyse top kaybı gelecekti DiVincenzo'dan.
Naz Reid'in de maçtaki ilk basketi olduğunu söyleyelim bunu. Ne acayip bir olay olduğunu görüyorsun.
Wiggins, Cason Wallace'da kaldı top ondan Chet Holmgren'a. Holmgren smaçladı. Lu Dort. Gilgeous-Alexander aldı topu. Perde, sıralı perdeler yine Holmgren'a. Çok güzel pas. Chet Holmgren içine vurdu.
Her yerde Chet var şu anda. Her yerde.
Chet Holmgren'dan çok iyi bir çeyrek başlangıcı. Hem de son çeyrek bu. Aldı perdeyi, yine soluna doğru gitti. Gilgeous-Alexander çok zor atışı isabet yok ama Holmgren tamamladı.
Muazzam oynuyor. Kariyerinin en iyi çeyreklerinden biri.
Baskı Caruso'dan Randle. Julius Randle. Dort sırtında. Randle hatayı yaptırdılar ona Lu Dort'la. Hızlı gelme şansı Thunder adına. S J yine bastı gaz, aldı teması. Basket bir de faul. Shai Gilgeous-Alexander. Yine farklı bir havaya büründü salon onun liderliğinde.
Chet Holmgren yalnız bütün akışı değiştiren oyuncu oldu. Üçüncü çeyrekte Jalen Williams. Dördüncü çeyreğin başında da Chet Holmgren maçın akışını değiştirdi. Gerisini de zaten Shai Gilgeous-Alexander'a bıraktılar. Şimdi yine post-up istiyor Randle.
Edwards.
İndirebilecekler mi bakalım.
Anthony Edwards. Donte DiVincenzo'dan McDaniels'a. Nickeil Alexander-Walker yüklendi. Sol eliyle bitirdi. Hala çok ciddi bir süre var. McDaniels oyun dışında. Edwards atmadı. Nickeil Alexander-Walker kullandı ve hedefi vurdu.
Fark on.
Yine Gilgeous-Alexander aldı. Randle'ın karşısına orta mesafeye gitti. İsabeti buldu. Gilgeous-Alexander'a gitti Thunder hücumu. Bu kez Edwards karşısında iki yıldızın kapışması.
Edwards aldı.
Jalen Williams'tan ekstra. Lu Dort kritik üçlük. Lu Dort isabetli.
Çok önemli bir noktada Lu Dort da o şut katkısını yaptı. dört yirmi dört kala fark on beş. Minnesota artık maça tutunmak için çok ama çok daha iyi oynamak zorunda. Yine Randle'a gitti mola dönüşünde Minnesota. Randle döndü. Randle'ın basketi. Gilgeous-Alexander. Perde Caruso'dan aldı Randle'ı karşısına S G A. Ondan Cason Wallace'a. Cason Wallace düşürdü rakibini. Çok güzel pas Williams'a.
Cason Wallace bugün muazzam organize ediyor takımı.
Jalen Williams'ı maçla bitirdi ama Cason Wallace'ın asistleri günün X faktörü oldu diyebiliriz. Yine Gilgeous-Alexander. Yine soluna doğru gitti Edwards karşısında. Ondan dışarıya Caruso'ya. Caruso üçlük. Caruso! Thunder Batı finalinde bir sıfıra gidiyor artık. Evet, beyaz bayrağı da çekmiş gözüküyorlar artık. Son dakikaya gireceğiz. Isaiah Joe'dan A J Mitchell'a, ondan dışarıya. üç sayılık atış. Jones gönderiyor. Artık rotasyon oyuncuları, hatta rotasyonun da rotasyonu diyebileceğimiz isimler sahada ama Thunder atmayı sürdürüyor. Isaiah Joe. Aradan Jones'a. Jones dışarıya. Kenrich Williams üçlük. Kenrich Williams belki de noktayı koymak bu isimler arasında en çok ona yakıştı.
Kesinlikle öyle.
Batı finalinde ilk perdeyi Thunder galibiyetiyle hem de ikinci yarısı itibariyle net bir mesajla noktalıyoruz.